Merhaba, Zenfone 6 kullanıyorum ben de. Bu hoparlöründe bir sıkıntı var bunun. Daha önceden böyle değildi. Mesela sesi sonda. Sesi sonda olduğunu görüyorsunuz zaten. Yukarıdaki herhangi bir ayar da arızalı falan değil. Yukarıdaki bütün sesler de tamam. Şimdi burada ben mesela birini arayacağım, değil mi? Mesela işte arıyorum mesela bir telefon numarası.
Aradığınız kişiye
Mesela aradığınız diyor ya. Hoparlörü verdiğimde hiç ses yok. Normalde ses vermesi lazım.
You have at the moment.
Bakın.
Please try again.
Hoparlörü veriyorum. Şu an hoparlörden ses çıkmıyor. Enteresan yani. Müziği açıyorum. Herhangi bir müzik açayım. Bakın. Müzik açıyorum, herhangi bir müzik. İşte bir tane müzik açayım mesela. Şu an mesela müziğin sesi duyulmuyor. Müziğin sesi yok. Müziğin sesi yok. Ama müziği çalıyor bu. Şu an bak müzik geçişlerini görüyorsunuz. Hay Allah'ım ya. Böyle bir sıkıntımız var.